Merhaba direnen ve kazanan özgür tutsaklarımız. Merhaba halkımız, merhaba Umut Tv izleyenleri. Bugün 13 Ekim Çarşamba, günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. Kuyu tiplerine karşı açlık grevi direnişi sürüyor. Burdur Yüksek Güvenli Hapishanesi'nde SRY tiplerine karşı süresiz açlık grevinde olan Abdurrahman Aziz Arslan bugün 57. gününde. Sizi toprak kabul etmez. Bu hesaplar da mahşere kalmaz. Geçtiğimiz günlerde yanan 5 çocuğumuzun katili bu düzendir. AKP'li Özlem Zengin hangi anne 1 ile 5 yaş arasındaki çocuğunu bırakır hurda toplamaya gider dedi. Yoksulluğumuz kader değil, katilimiz ise AKP. Bingöl'de polis katliamı. Bingöl'de gözaltına alınan bir esnaf polis aracındayken iş yerini kapatmak için izin isteyip araçtan kaçmaya çalıştı. Polisin peşine açtığı ateş sonucu ağır yaralanan şahıs kaldırıldığı Bingöl Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybedildi. Polis tarafından katledildi. Şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz ve bir zafer haberi. Merhaba Direniş, hoş geldin Zafer. Yunanistan'da tutsak olan Ali Ercan Gökoğlu'nun Türkiye'ye iadesi isteniyordu. Süresiz açlık grevinde olan Ali Ercan Gökoğlu bugün direnişi sonucu kazandı ve şu anda tahliye oldu. Stuttgart Halk Kültür Evi'nin basılmasına karşı basın açıklaması yapıldı. Dün Almanya'nın Stuttgart şehrinde bulunan Halk Kültür Evi'ne bir polis baskını düzenlenmişti. Bunun üzerine baskınlar bizi yıldıramaz başlığıyla bir basın açıklaması yapıldı. Basın açıklamasına sitelerimizden ulaşabilirsiniz. Yemen, Amerikan uçak gemisini vurdu. Yemen, Amerikan uçak gemisi Abraham Lincoln'u ve iki Amerikan savaş gemisini Yemen'e saldırı hazırlığı sırasında çok sayıda füze ve İHA ile vurduklarını ilan etti. Amerikan saldırısını ise püskürttüklerini açıkladı. İsrail silah tesisine karşı eylem. İngiltere Bristol'de bulunan İsrail silah tesisi 3 kişi tarafından kapatılmaya çalışıldı. Eylemcilerden bir tanesi gözaltına alırken Filistin'e özgürlük sloganları attı. İsrail katliamlarına devam ediyor. İşgalci İsrail, Kuzey Lübnan'daki Aramum kasabasında yerinden edilmiş bir ailenin yaşadığı binayı bombaladı. En az 6 şehit ve 13 yaralının olduğu açıklandı. Evet sevgili Umut Tv izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.